Helal et bize! Şehidin hakkını helal et bize! Şehidin hakkını helal et bize!
Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Şehitler ölmez, vatan bölünmez!
Şehitler ölmez, vatan bölünmez! Şehitler ölmez, vatan bölünmez! Biziz, biz, biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Sana canım feda, vatan sana canım feda, vatan sana canım feda.
Kim bunlar?
Bozkurtlar!
Kim bunlar?
Bozkurtlar!
Kim bunlar?
Bozkurtlar!
Bozkurtlar ulusun, Tanrı Türk'ü korusun!
Bozkurtlar ulusun, Tanrı Türk'ü korusun! Şehidin hakkını helal et bize! Şehidin hakkını helal et bize! Şehidin korkusu, Türkeş'in ordusu, zalimlerin korkusu, Türkeş'in ordusu, zalimlerin korkusu. Vatan sana canım feda, vatan sana canım feda, vatan sana canım feda.
Vatan, bayrak, millet sevdalılarıyız. 1071'den bu yana bu topraklar üzerinde yaşayan ecdadın torunlarıyız. Kardeşlerim, zor süreçten geçiyoruz. Bu süreçte şehitler verdik. Türk milletinin başı sağ olsun. Amin. Devletimiz var olsun.
Amin.
Şer odakları ve hainlere karşı al bayrağın gölgesinde dimdik durmaya and içtik. Teröre lanet ediyoruz. Kahrolsun bölücüler. Var olsun Türk milleti. Gerze Ülkü Ocakları'nın neferlerine, Türk Eğitim Sen ailesine, siz vatan sevdalılarına bu özel günde desteğini esirgemediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Sözü ülküdaşım Onur'a bırakıyorum.
İstanbul'da, Kayseri'de ve Elbap'ta yapılan kalleşçe, kahpece terör saldırısında şehit olan asker ve polislerimizi anmak için burada bulunduk. Bizim birliğimiz zor ve kara günlerde belli olur. Sizden tek istirhamım, biz bugünlere nasıl geldik, kim tarafından getirildik, neden bu acıları çekiyoruz? Bunları sorgulamanız. Türk milleti tarihi boyunca çok badireler atlatmıştır. Bugünkü kara günleri de atlatmak için milli ruhu tekrardan canlandırmak gerek. Bizler Türk gençleri olarak atalardan kalan bu vatan topraklarını müdafaa etmeyi kendimize vazife bildik. Öncelikle beynimizi ve kalemimizi, gerekirse canımızı feda etmeyi bu vatan topraklarına kendimize farz kıldık.
Bu vatan topraklarına yeterince şehit kanı verildi. Yeterince sulandı şehit kanıyla. Daha fazla kan gerekirse bizler dünyanın şah damarını kesmeye hazırız. Ve bunun üzerine ant içtik. Allah'ın izniyle bugünleri de atlatacağız. Alnımızın akıyla, pak olan şerefimizle ilelebet ayakta duracağız. Şimdi şiirini okuması için kardeşim Ebru kardeşimi davet ediyorum.
Bravo reis. Ağzına sağlık.
Doğulusu, batılısı, kuzeylisi, güneylisi demeden hangi mezhepten olursa olsun Türkiye vatandaşlığı şerefine nail olan herkesin birlik olması gerekmektedir.
Duydum. Mehmetçik yine şehit olmuş. Acı haber her bir yanda duyulmuş. Üzüntüden damarlarda kan donmuş. Şehitler ölmedi, şehitler ölmez. Hain kurşuna hedef yiğitlerim. Kara toprakta yatan erenlerim. Yerde kanınız kalmaz şehitlerim. Şehitler ölmedi, şehitler ölmez. Vatan, millet, bayrak, namus uğruna. Göğsün siper oldu hain kurşuna. Dalgalandı sancak, diktin burcuna. Şehitler ölmedi, şehitler ölmez. Hep derler ki şehitlik ucuz değil. Askerlik yan gel yat yeri hiç değil. Şehitler cennette, kabirde değil. Şehitler ölmedi, şehitler ölmez.
Kan, kan, kan! Kan, kan, kan! İntikam, intikam! İntikam, intikam! Maho değil Alparslan! Maho değil Alparslan! Moskova değil Türkistan! Moskova değil Türkistan! Türkiye Türktür, Türk kalacak! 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 Türkiye Türktür, Türk kalacak!